Merhaba Balık burcu ve yükselen burcu balık olanlar. Temmuz iki bin yirmi dört etkilerine dilerseniz hep beraber bakalım. iki Temmuz tarihinde görmüş olduğunuz Merkür altıncı evinizde Aslan burcunda transitine başlayacak. Bu transitle beraber hizmet ettiğiniz ya da aldığınız kişi ya da kurumlarla ilgili yeni görüşmeler ve anlaşmaların ortaya çıkması, çalışma arkadaşlarınızın çalışma ortamınızın ve iş koşullarındaki yönetmeliklerin değişimi ve bunlara dair yeni imzaların atılması, İşinizi ilgilendiren bir eğitim almak, görev ve sorumluluklarınızı yerine getirmede kullanacağınız bir iletişim cihazı ya da ulaşım aracı satın alma, sağlığınız, özellikle kronik sağlık sorunlarınız, beslenme şekliniz, diyet, fitness gibi uygulamalarınızla ilgili kontrollerin yapılması, yeni kararlarla yeni uygulamaların başlatılması, günlük programın yeniden düzenlenip yeni bir rutin oluşturulması, evcil hayvanlarınızın durumu ve hijyen koşullarınızın yeniden gözden geçirilmesi ve gerekli tedbirlerin alınması gibi durumları tetikleyebilir. Şimdi e, Merkür biliyorsunuz İkizler Burcu'nun yönetici gezegenidir. Burada da e, şans, bolluk, bereket gezegeni Jüpiter konumlanmış e, durumda. Dolayısıyla buradaki Jüpiter'in şanslı etkilerini altıncı evinize taşımak gibi olumlu e, etkileriniz oluşacaktır bu transitle beraber. Fakat e, hemen üç Temmuz tarihinde görmüş olduğunuz Merkür ve Plüton'un karşıt açısı oluşacak Aslan ve Kova aksında bir derecede. Dolayısıyla özellikle e, Temmuz ayının ilk haftasında buradaki Merkür biraz plütonik e, etkilere maruz kalabilir. Dolayısıyla birazdan bahsedeceğim e, bazı olumsuz etkilere de sebep olabilir. Olumlu manada özellikle Merkür eğitimi temsil ettiği için mesleki anlamda alacağınız eğitimlerle alakalı bütün kör noktalara hakim olup buradaki daha önce kavrayamadığınız her şeyi detaylı bir şekilde kavramanız adına size yardımcı olabilir. Dolayısıyla eğitim almak istiyorsanız özellikle bu Temmuz ayının ilk haftasını kullanabilirsiniz. Bu manada derinleşmek, dediğim gibi her noktayı iyice analiz etmek, doğru anlamak, kavramak adına size katkı sağlayabilir. Bunun dışında bazı sırların ortaya çıkmasına da sebep olabilir. Özellikle iş konusunda çalışma arkadaşlarınızla ilgili olarak bazılarının maskesinin düşmesine sebep olabilir. Gerçek yüzlerini tanıyabilirsiniz. İş ortamında bulunan çalışma arkadaşlarınızın ya da sizin hizmetinizde çalışan kişiler varsa bunlara dair sırların ortaya çıkması manasına da gelebilir. Ve yine siz e, birilerine hizmet götürüyorsanız o sektörlere dayalı tanıdığınız kişiler varsa bunlara dair de olabilir. Diğer bahsetmiş olduğum konu başlıkları üzerinden de olabilir aynı zamanda. Bilinmeyenlerin ortaya çıkması da sebep olacaktır diyebiliriz. Bunun dışında bazı diyalogların sırf böyle kin, nefret, intikam e, duygularıyla hareketle şekillenmesine sebep olabilir. Bunlara karşı dikkat etmekte yarar var. Lütfen iş ortamınızda ya da kendi altınızda, sizin hizmetinizde alt kadrolarda çalışan personellerinizle olan diyaloglarınıza dikkat etmenize gerek, dikkat etmenizi öneririm.
Bunlar güç çekişmelerine sahne olabilir buradaki diyaloglar. Dolayısıyla istenmeyen durumlara sebep olabilir. Birileri de sizi manipüle etmeye çalışabilir. Bunlardan uzak durmanız gerekiyor. Özellikle dediğim gibi hizmetinizde çalışan kişiler ya da siz birilerine hizmet götürüyorsanız ya da alt kadronuzda çalışan personellerinizle alakalı diyaloglara dikkat edelim. Dediğim gibi birileri sizi böyle bilerek manipüle etmeye çalışabilir. Bunlara, bunlardan uzak durmanız, kontrolü sağlamanız, uzlaşmacı yaklaşmanız ya da diplomatik davranmanız kurtarıcı olacaktır diyebiliriz. Ve anlaşma, sözleşme imzalarınız e, konusunda bir takım revizasyonlar olabilir. E, bunlara dair değişiklikler olabilir. Ya da bazıları iş yerinizden ayrılabilir, sizin şubeniz değişebilir, görev ve sorumluluklarınızla alakalı, yetkilerinizle alakalı değişiklikler olabilir. E, bunlara dair konu başlıklarını da temsil edebilir. Ya da az önce bahsetmiş olduğum işte sağlık sorunları, diyet, fitness gibi uygulamalar ya da evcil hayvanlar ya da bütün çalışmıyorsanız bütün e, günlük rutin düzeninizi değiştirecek farklı koşulları ortaya çıkartabilir. Özellikle Temmuz'un ilk haftasında yaşanan bu e, karşıt açı diyebiliriz. Şimdi geçelim bir diğer etkiye. E, bu görselde anlatmak istediğim farklı bir etki daha var. O da sizin e, burcunuzda gerçekleştir, ger- gerçekleştiği için e, sizi yakından ilgilendiriyor. Görmüş olduğunuz Neptün retrosu başlayacak yirmi dokuz dereceden yirmi yedi dereceye kadar iki Temmuz yedi Aralık tarihleri arasında. Hem analitik derecelerde olması hem de retroda olması biraz Neptün'ü, Neptün temsil ettiği konu başlıklar üzerinden olumsuz etkiler yaşamanıza sebep olabilir. Dolayısıyla dikkat etmekte yarar var. Daha çok tetiklendiğinde etkilerini gösterir jenerasyon gezegeni olduğu için. Bu ay değil de daha çok e, Ağustos ayında tetiklenecek. E, Ağustos'ta özellikle dikkat etmeniz e, gereken konular olacak. Hepsinden tek tek bahsedeceğim. Fakat burada gezegeni olan arkadaşlarımız olabilir. Karşıt evde işte e, dik açısı olan, yüz ellili olan vesaire. Onlar adına ben yine de belirtmek istedim. Buradaki Neptün'ün retrosuyla beraber e, tetiklendiğinde özellikle bir takım hayal kırıklıkları ya da geçmişte ya- söylenen yalanların ortaya çıkması. Bunlar sizin söyledikleriniz de olabilir. Bunlara dair yüzleşmeler e, ya da bir takım belirsizlikler e, olabilir. Bunlar kaosa sebep olabilir hayatınızda. E, yön, yönünüzü bulmakta zorlanabilirsiniz. E, dediğim gibi tetiklendiğinde bunlara karşı da e, dikkat etmekte yarar var. Dediğim gibi analitik derecelerde hem de retroda olacağı için, üstelik burada Satürn de retroda olacağı için e, vereceğiniz her karar lütfen e, ayakları böyle yere sağlam basan şekilde e, e, olsun. E, Çünkü Neptün biraz böyle hayallerle gerçekleri e, karıştırdığımız zamanları temsil ediyor. E, Bu olumsuz etkisi de ortaya çıkabilir. Lütfen hani hayal dünyanızda kurgulayıp bu şekilde davranmak yerine daha böyle dediğim gibi gerçeklere dayalı e, hareket etmeye çalışalım. O zaman elbette e, bir problem yaşamayız. Şimdi geçelim diğer keyifli, çok güzel gelişmelere. Bu ay çok önemli, çok fazla kraliyet yıldızı tetiklenecek. Hepsinden tek tek bahsedeceğim. Umarım siz de en iyi şekilde yararlanırsınız güzel etkilerinden. Birincisi yeni ayla beraber gelecek. beş Temmuz tarihinde görmüş olduğunuz Yengeç Burcu'nda on dört derecede bir yeni ay gerçekleşecek. Sirius e, Kraliyet Yıldızı'yla kavuşum, kavuşumlu olacak e, bir yeni ay deneyimleyeceğiz. Beşinci ev konuları üzerinden hayatınıza giren çok şanslı, çok güzel bir yenilik var diyebiliriz. Sirius şanslı etkileri gösterir. E, hatta e, hayatımıza giren yeniliklerin büyülü bir şekilde gireceğinin, e, büyülü bir şekilde gerçekleşeceğinin e, habercisidir. Aynı zaman, zamanda şifalanmayı da temsil eder. Dolayısıyla çok çok önemli e, bir yeni ay diyebiliriz. Bir kere sizin beşinci evinizde gerçekleştiği için su grubunda size üçgen açılar göndereceği için en şanslı burçlar arasında olacaksınız. Bu yeni ayın getirdiği etkiler e, konusunda diyebilirim. Burada bu e, yeni ayı bu kadar şanslı yapan aynı zamanda görmüş olduğunuz e, burada Venüs'ün de transit halinde olması diyebiliriz. Umarım en iyi şekilde yararlanma fırsatı bulursunuz. Şimdi geçelim o şanslı etkilerine. Şimdi bir kere beşinci evde gerçekleştiği için hem de burada Venüs'te konumlandığı için özellikle hayatında kimse olmayan arkadaşlarımız için e, ayaklarını yerden kesecek, onları büyük, büyüleyecek bir ilişkiye adım atabilecekleri önemli bir e, gelişmeyi e, işaret edebilir. Dolayısıyla hayatında kimse olmayan arkadaşlarımız daha sosyal olmaya, aktif olmaya, yeni ilişkilere açık olmaya özen göstersinler. Belki de bekledikleri o ilişki fırsatını yakalayacakları çok özel bir etki alacaklar. Umarım en iyi şekilde değerlendirme fırsatı bulursunuz. E, ilişkiniz varsa e, bu da e, buradaki yeni ayla beraber romantik güzel e, anların yaşanacağına e, e, işaret edebilir. Ya da ilişkide problemler yaşayan arkadaşlarımız varsa yeniden barışabilecekleri, yeniden deneyebilecekleri bir e, döngüyü başlatabilir. Bunu da eklemiş olalım. Bunun dışında hamilelik haberi alabilirsiniz. Beşinci ev hamilelikle alakalıdır. İlk çocuğun hayatına dair çok güzel bir gelişme olabilir. Ya da ilk çocuğunuzun sağlık problemi varsa şifa getirebilir. Güzel bir tedaviye başlayabilirsiniz. Bundan olumlu sonuçlar elde edebilirsiniz. Burası hobilerimizle alakalıdır. Yaratıcı çalışmalarımızla ilgilidir. Yaratıcı çalışmalarınızla alakalı bir eğitim alabilirsiniz ya da bunları işe dönüştürüp çok güzel paralar kazanabilirsiniz Venüs burada olduğu için. Ya da sahnelediklerimizle alakalıdır. Özellikle sahne çalışmalarına dayalı bir mesleğiniz varsa çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Yeni anlaşma ve sözleşmeler olabilir. Ya da bir projenin içerisine dahil olup çok fazla ön plana çıkabilirsiniz. Bu anlamda çok güzel bir etkiyi gösterebilir. Bunun dışında burası riskli yatırım alanlarıyla alakalıdır. Borsa, kumar ya da Dijital paralar üzerinden yatırımlarınızla alakalı çok güzel etkiler alabilirsiniz. E, güzel e, artışlar söz konusu olabilir. Bu anlamda da sizi etkileyebilir. E, başka e, burası kutlamalarla ilgilidir. Hayatınızda böyle keyifli bir kutlamaya vesile olabilir. E, ya da bir tatil, sinema, e, konser, işte başka ne diyebiliriz, eğlence vesaire partiler, bunlara katılabileceğiniz böyle hayattan keyif aldığınız bir aktiviteyi de gösterebilir. Ya da buralarda bir ilişki şansı karşınıza çıkabilir. Aynı zamanda bunu da gösterebilir. Bunu da eklemiş olalım. Dediğim gibi üçgen açılar altında deneyimleyeceksiniz. Umarım en güzel şekilde burada size çok güzel gelişmeleri hayatınıza çekmeyi başarırsınız. Şimdi hazır, hazır kraliyet yıldızlarından bahsetmişken diğer kraliyet yıldızına geçmek istiyorum. O da Jüpiter tarafından tetiklenecek şans, bolluk, bereket gezegeni Aldebaran kraliyet yıldızıyla dördüncü evinizde kavuşum yapacak. Tam kavuşum on Temmuz tarihinde olacak. Etkilerini altı Temmuz'dan itibaren hissetmeye başlayacağız. on dört Temmuz'a kadar da devam edecek. on Temmuz'da on derecede dördüncü evinizde, bir kez daha söyleyelim. Şimdi dördüncü ev konuları üzerinden şanslı gelişmeler yakalayacağınız manasına gelir. Fakat Aldebaran kraliyet yıldızı daha çok böyle satış, pazarlama, ticaretle alakalıdır. Ya da iletişime dayalı meslekleri temsil eder. Ee, işte ne bileyim e, sosyal medya, basın, yayın, radyo, televizyon, yazarlık, çizerlik vesaire, bunlara dair meslekleriniz varsa e, özellikle yaratım süreçleriyle alakalı güzel bir süreci tetikleyebilir. Ya da evden yapıyorsanız bunları, bu işleri, işte sosyal medya ile alakalı, yani ekstra bir gelir kapısı gibi bir işiniz varsa, ekstra bir gelir yakalamak adına evden yürüttüğünüz işler varsa bu manada, işte sosyal medya, radyo, televizyon vesaire ya da yazarlıkla ilgili mesleklere dayalı, bunlarla alakalı çok güzel bir şansı getirebilir. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Ya da e, satış, pazarlama, emlakçılık, emlakla ilgili ya da gayrimenkullerin alınıp satılmasıyla alakalı bir mesleğiniz varsa ya da bunun böyle bir gündeminiz varsa elinizden çıkarmak ya da satın almak istiyorsanız güzel bir şansı yine ifade edebilir. Bunu da belirtmiş olalım. Ya da yurt dışı işler yapıyorsanız yurt içinde çok önemli bir şans yakalayabileceğinizi de gösterir. Satış, pazarlama ile ilgili, ticaretle ilgili bir mesleğiniz varsa bunu da gösterebilir. Yani evden çalışarak yaptığınız herhangi bir iş varsa bunlara dair şanslı bir etki yakalayabilirsiniz. Ya da dördüncü ev konuları üzerinden yine güzel, güçlü bir şansı hayatınıza çekeceğinin göstergesidir diyebiliriz. Evet, geçelim bir sonraki etkiye.
on bir Temmuz tarihinde ise görmüş olduğunuz Venüs altıncı evinizde Aslan Burcu'nda transitine başlayacak. Görmüş olduğunuz gibi altıncı ev hareketleniyor. yirmi ikisinde Güneş de Aslan Burcu'na geçecek. Dolayısıyla çok daha güçlü gelişmeler yakalayacaksınız diyebiliriz. altıncı ev konuları yoğun olunca da angarya işlerimiz, iş hayatımız, koşturmacalarımız çok artar. Dolayısıyla sizi yoğun bir ay bekliyor diyebiliriz. Venüs altıncı evde meslektaşlarınızla ilişkileriniz, geliş, gel, ilişkilerinizi geliştirir ve iş yerinde dostane bir atmosfer oluşturur. Anlaşmazlıklarınız varsa aranızdaki buzları eritebilirsiniz. Hizmet verdiğiniz ya da aldığınız kişi de kurumlar, kurumlarla daha uyumlu çalıştığınız bir dönemi işaret eder. İşinizle ilgili yaratıcı çalışmalarınızla üstlerinizin dikkatini çekebilirsiniz. Patronunuzun size terfi veya maaş artışı vermesi de mümkündür. İş ve iş koşullarınızla ilgili standartlarınız daha konforlu hale getirilebilir. Yapı ve düzenden daha fazla keyif alırsınız, daha mükemmelliyetçi olursunuz. Karışıklık varsa işlerinizi toparlamaya odaklanırsınız. Çalışma ortamını eğlenceli hale de getirebilir. Ancak e, zorlu açılarda varsa üretkenliğin azalmasına ve motivasyon eksikliğine sebep olabilir. O yüzden sınırları profesyonelliği aşmayacak şekilde belirlemek yerinde olacaktır. Sağlığınızı ve yaşam tarzını, tarzınızı iyileştirmeye de katkı sağlayabilir. Son zamanlarda sağlıksız yiyecek, içecek ve e, maddeleri e, aşırı tükettiyseniz önlem alıp size uygun bir program hazırlamanızı da katkı sağlayabilir. İlişkiler bir mücadele alanına dönüşebilir. İlişkisi olmayanlar ise birine kolayca aşık olmayacaktır. Karşısına çıkan ilişki fırsatlarının kriterleri ve aynı mantıkta olup olmadığı önem kazanacaktır. Bu dönemde yeni ilişkiniz işiniz vasıtasıyla veya sizin onun iş ortamında bulunmanızla birlikte ortaya çıkabilir. Bunun dışında yeni bir evcil hayvan alabilir ya da evcil hayvanlarınızın sorunlarını çözüme kavuşturabilirsiniz. Ve yine karşınıza çıkan ilişki fırsatları, e, veterinerlik e, ya da beslenme, diyet e, gibi alanlarda çalışanlar, diyetisyenler e, ya da fitness uygulamaları ile alakalı bir mesleği olanlar e, ya da e, iş yerinde muhasebe e, ya da bir e, bir istatistik ortaya çıkartmak gibi bir mesleği olan arkadaşlarımız, muhasebe vesaire parayla alakalı, yani bir düzen getirme, istatistik ortaya koyma gibi mesleklere dayalı e, kişilerden olabilir. E, bunları da eklemiş olalım. Hemen sonrasında on iki Temmuz tarihinde ise burada görmüş olduğunuz Venüs ve Plüton'un karşıt açısı oluşacak. on iki Temmuz'da bir derecede Aslan Kova aksında. Bu da özellikle kadınlarla olan ilişkilerde bir takım güç çekişmelerinin yaşanabileceğini, kıskançlıkların ortaya çıkabileceğini gösteriyor. Bunlardan uzak durmakta yarar var. Kimsenin sizi manipüle etmesine lütfen izin vermeyin. Bunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Ve özellikle parayla ilgili konularda da manipüle edilebileceğinizi e, söyleyebiliriz. E, dolayısıyla anlaşma ve sözleşmelerinize, o koşullara, parayla alakalı vereceğiniz kararlara çok dikkat etmeye çalışın. Birileri sırf yani kendi e, e, maksadına ulaşmak e, anlamında sizi kontrol etmeye çalışabilir. E, bu manada parayla alakalı sizi yanıltmaya çalışabilir. E, dolayısıyla bunlara da e, yine e, dikkat etmekte yarar var. Bunu da eklemiş olalım. Hemen sonrasında on beş Temmuz tarihinde ise görmüş olduğunuz üçüncü evinizde Uranüs ve Mars'ın tam kavuşumu gerçekleşecek yirmi altı derecede. Şimdi burası önemli. Bakın üçüncü evinizde gerçekleşecek. Algol sabitinde gerçekleşecek. Onun da olumsuz etkileri var. Yani diğer kraliyet yıldızlarının tam tersine bu sabit yıldızın olumsuz etkileri var. Zaten Uranüs ile Mars'ın hani kavuşumu biraz hani olumsuz etkiler getirebilir. Hatta böyle bir anda oluşabilecek, bir anda alevlenen durumları tetikleyebilir. Buna karşı dikkat et, etmeniz gerekiyor. Özellikle ay karşıt evde bulunduğu on dört ve on beş Temmuz ya da öncesi on, on gün alabilirsiniz ya da sonrasında Mars buradan çıkıncaya kadar, yani yirmi Temmuz tarihine kadar üçüncü ev konularında dikkat etmeniz gerekiyor. Üçüncü ev bizim bütün iletişim dilimizi temsil ettiği için bir anda böyle ya da kararlarımızı fevri hareketle bir anda böyle her şeyi kestirip atabilirsiniz. Bir anda böyle yansın gitsin, işte ne olacaksa olsun, kopsun artık kıyamet şeklinde hareket edebilirsiniz. Hiç tavsiye etmiyorum. Daha çok diplomatik davranmak yerinde olacaktır. Öfkenize hakim olmak yerinde olacaktır diyebiliriz. Elbette her şeyi böyle içimizde tutup kendimize işkence etmek doğru bir adım değil. Fakat burada düşünmeniz gerekiyor. Yani ben bunu yaparsam sonrasında ne olur? Ben neyi kaybederim? Bunu yani teraziye koyup iyi bir şekilde tartıp buna göre hareket etmeniz gerekiyor. E, bütün her anlamda kendinizi garanti altına alıp buna göre hareket et-, etmelisiniz. E, bir anda böyle fevri çıkışlar, agresyonlar, anlamsız işte, e, kavgalar, çatışmalar sizin kaybetmenize sebep olabilir. Dolayısıyla sabırlı, e, diplomatik, sakin ve kendi e, çıkarlarınızı gözeterek hareket etmeniz gerekiyor. Burada sizi öfkelendiren şeyler, e, öğrendiğiniz sırlar da olabilir. Bakın neden derseniz Plüton çok fazla tetikleniyor, bahsedeceğim. E, sonrası da var. E, ve burada aynı zamanda Uranüs sizin on ikinci evinizin yönetici gezegeni. Burada Mars'la tetiklenmesi özellikle e, sizin geçmişte sizden gizlenenler, bilmediklerinizle alakalı size haberler aktarı-, aktarılabileceğini gösteriyor. Dolayısıyla hayatınızda bir takım ifşalar olabilir. Bilinmeyenlerin ortaya çıkması olabilir. Bunlar da sizi öfkelendirebilir. Ama olmuş olana bir çare yok biliyorsunuz. Dolayısıyla öfkenizi kontrol etmek e, ve hani stratejik davranmak çok daha yerinde olacaktır. Kendi çıkarlarınızı en iyi şekilde e, korumaya odaklanın ve lütfen öfkenize yenilip e, salgı, saldırgan tavırlardan, kavgalardan e, uzak durmaya çalışın. Özellikle yakın çevre bakın. Yakın çevre, komşular, işte e, kardeşler, kardeş gibi gördüğünüz kişiler, akrabalar e, vesaire, bunlar e, bunlarla alakalı aranızda çatışmaların olabileceğini söyleyebiliriz. Ama e, siz buna izin verirseniz, vermezseniz olmaz. Şimdi burada bir de e, trafikte çok dikkat etmenizi öneririm. Özellikle e, biliyorsunuz hani üçüncü ev trafikte kısa yolculuklarla ilgili olduğu için trafikte her türlü lütfen hızdan uzak durun. Satış, pazarlama, basın, yayın, sosyal medya e, ile ilgili konuları da temsil eder. Ticaretle ilgili konuları da temsil eder. Burada e, kendinizi garanti altına almaya çalışın. E, bir anda beklenmedik durumlar karşına, karşınıza çıkabilir, planlar değişebilir ya da eğitimle, sınavlarla ilgili konularda da yine aynı şeyleri söyleyebiliriz. Bunlarla alakalı beklen, beklenmedik durumların ortaya çıkmasına da sebep olabilir. Bunlara karşı da e, yine temkinli, e, planlı hareket etmekte yarar var. Hemen sonrasında yirmi Temmuz tarihinde ise görmüş olduğunuz Mars dördüncü evinizde hareket etmeye başlayacak. Buradaki e, Jüpiter'in şanslı etkilerini daha hızlı bir şekilde hayatınıza çekmenize e, yardımcı olacak diyebiliriz. Mars dördüncü evde eylemlerinizi içgüdüleriniz tarafından, e, eylemleriniz içgüdüleriniz tarafından yönetildiği için özellikle savunmacı ve koruyucu olabilirsiniz. Kendinize daha güven, kendinizi daha güvende hissetmek için çok çalışabilirsiniz ve aile cephesinde sorumluluk almanız istenebilir. Yalnız kalma ihtiyacı artabilir. Evinizde vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Evle ilgili tadilat yapmak, yeniden dekore etmek, ev veya taşınmaz malların alınıp satılması, taşınmak ve yer değiştirmek, aileye birinin katılması ya da evden birinin ayrılması, düğün, söz, nişan gibi aileyle yapılan aktiviteler ön plana çıkacaktır. Bunun dışında evden yürütülen işler ya da gayrimenkul sektörüyle alakalı mesleklerde ivme yaratabilir ve yükselen başarı grafiği ortaya koyabilirsiniz. Uluslararası işler yapıyorsanız bu dönemde yurt dışı projelerle ilgili fırsatlar gelebilir. Olumsuz manada ise aileyle ilgili çatışma ve anlaşmazlıkları tetikleyebilir. Aile bireylerinin sağlığıyla ilgili konular da gündeme gelebilir. Ayrıca kariyerle ilgili konulardan veya kişilerden gelen muhalefetle de karşılaşabilirsiniz. Dolayısıyla aile içerisinde ben merkezci tavırlardan uzak durmak, uzlaşma bilincinde kalmak yararınıza olacaktır diyebiliriz. Bu görselde aynı zamanda görmüş olduğunuz e, dolunaydan da bahsetmek istiyorum. yirmi bir Temmuz tarihinde on birinci evinizde yirmi dokuz derecede Plüton'la kavuşum halinde bir dolunay gerçekleşecek. Dolunaylarda yeni ayların tam tersine kapanış etkisi getirir. on birinci ev konuları üzerinden olgunlaşan süreçlerin finalize edilmesi ya da bazı kişide durumların komple hayatınızdan çıkarılması manasına gelir.
Özellikle dostluklar, arkadaşlıklarla alakalı bir kopuşu gösterebilir. Ya da kalabalık çevreler, işte e, partiler, dernekler, sosyal yardım kuruluşları, bunlarla alakalı bir bitiş olabilir. E, Plüton'la tetiklendiği için özellikle e, çevrenizi değiştirebilirsiniz, taşınabilirsiniz. Hem dördüncü evin tetiklenmesi hem burada bu dolunayın yaşanması taşınabileceğiniz anlamına gelebilir. Ya da abiler, ablalar, bunların hayatıyla ilgili bir kapanış olabilir. Ya da e, kariyerden elde ettiğiniz gelirlerinize dair bir döngünün e, kapatılması manasına da gelebilir. Aynı zamanda bunu da eklemiş olalım. Hemen sonrasında yirmi beş Temmuz tarihinde Merkür Başak Burcu'na geçecek. Görmüş olduğunuz gibi altıncı evinizde ilerlemeye başlayacak. Ee, Merkür e, pardon yedinci evinizde. Merkür yedinci evde yeni bir ilişkiye başlamak, söz, nişan, tanışma yemeği gibi organizasyonlar, evlilik için resmi imzaların atılması, eşin hayatında anlaşma ve sözleşmeler, kendimize karşıdan bakıp görme deneyimi, kişi ya da kurumlardan danışmanlık almak ya da danışmanlık vermek, başlatacağımız mahkemeler, yapacağımız ticari ortaklıklar ve anlaşmalar, bir kişiyle aynı evi paylaşma kararı, açık düşmanlardan sözlü ve yazılı hamleler, ikinci çocuk haberi ya da ikinci çocukla iletişim, bir vekalet, protokol, mutabakat, mutabakat ve anlaşma ile ilgili kararların verilmesi, imzaların atılması gibi, gibi durumları tetikleyebilir. Ama dediğim gibi Jüpiter olduğu için dispozitör konumda yine bunlar daha çok şanslı etkilerini tetikleyecek diyebiliriz. Bu manada da umarım en iyi şekilde kullanırsınız Merkür'ün buradaki geçişini diyebiliriz. Evet, genel olarak bu şekilde beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.